Bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyin gari.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Merhaba Salih.
Merhaba Osman.
Merhaba Hasan.
Merhaba Osman, hoş geldin.
Merhaba Tahir.
Merhaba Osman.
Ne yapıyorsunuz ya?
Aynı işte, ne yapacağız?
Hile yapar mı?
Aman sökmez bana.
Selamünaleyküm ağla.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhaba Salih.
Merhaba Ömer.
Merhaba Osman.
Merhaba Ömer. Gel.
Merhaba Hasan.
Merhaba, hoş geldin.
Tahir merhaba.
Merhaba.
Bir şeyler istedim.
Arkadaşlar, seçim zamanında yaklaşıverdi artık.
Hayırlısı olsun diyeyim, ne diyeyim?
Hayırlısıyla yine bizim Halis Ağa'yı seçim inşallah, değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Bu sefer de Tırmıkçı Hüseyin Ağa seçem diyor. Değişiklikte ferahlık vardı. Hele bir yolda onu deneyelim.
Dere geçerken at değiştirilir mi lan? Bu sıkıntılı günlerimizde muhtarı değiştirip döneceğiz.
He.
Harika, tecrübelidir. Hükümette, vilayette tanıdıkları vardır.
He ya, Kaymakam Bey'imiz bile kendisine itibar etmişti.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Merhaba Salih.
Merhaba Ramazan.
Merhaba Ömer.
Merhaba Ramazan.
Merhaba Hasan.
Merhaba Ramazan, hoş geldin.
Merhaba Osman. Merhaba Ramazan. Merhaba Tahir. Yani demen o ki, muhtarın kasabadaki vilayetteki tanıdıkları çok işimize yarıyor.
Evet, Bıldır Kalak Rıza'nın kaynası benimle kuyuya düşüvermişti de nasıl traktör atıp yetiştirivermiştik kasabaya?
Yetiştirdik de ne oldu? Acilimiz dolu, bekleyin, sabah polikliniğe getirin de 107 verdiler de hatırlamıyorsunuz mu?
Poliklinik o.
He, ondan doğru.
Hani muhtarın tanıdıkları vardı hastanede.
Ya Tahir, kasabada yok, vilayette var. Allah Allah.
Neyse, devam o ki baktık olmadı. Tekrardan attık Berlin'de traktörü. Ta ertesi gün yaslı mağazına varırken yetiştirdik vilayetteki hastaneye.
Bir selam söyleyiverdik oradaki hasta bakıcılara bizim muhtardan. O saat yatırıverdiler acile.
Hey koca benliğini be hey. Neyine gerek senin buğday kuyusunun başına çömelmek? Az kalsın ölüverecek. Sahaya ne düşmüştü bu kuyuya?
Ya o sabah önünden kara kedi mi geçmiş ne? O da eş bir tedbirini almamış, basireti bağlamış anlayacağınız.
Yok Salih, ondan değil.
Neden?
Ya bir gün önce çarşambaymış. E bu da tutmuş çamaşır ıslamış. Ben şu kadarcıktan beri anam derdi. Çarşamba gününe çamaşır ıslayan iflah olmazdı.
Doğru.
Doğru. Vallahi doğru söyleyivermiş büyükler. Bir çarşamba çamaşır ıslayan, bir de perşembe peştemal asanın başından dert eksik olmazmış. Ben bunu bilip bunu söyleyeyim arkadaş.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam. Aleykümselam Muhtar.
Merhaba Salih.
Merhaba Muhtar.
Merhaba Ömer.
Merhaba Muhtar.
Merhaba Hasan.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Osman.
Merhaba Muhtar.
Merhaba Tahir ağa.
Merhaba Muhtar.
Merhaba Ramazan.
Merhaba Muhtar.
Merhaba Rüstem.
Merhaba Muhtar.
Şu çayları tazeyi verelim.
Muhtar. Seçimler de yaklaşıyor ya.
Daha 4 ay vardı Salih. Acelen ne?
Olsun olsun. Her gün çabuk geçer.
Doğru muhtar. 4 ay var deyip durursun da haberin yok herhalde. Tırmıkçı Hüseyin Ağa da yolu vereceğimiş. Seçilirsem yolu asfaltlayacağım. Bir de Çakallı Dere'ye köprü yaptırıvereceğim deyip durmuş.
Ne var ki onda yeğenim? Onu herkes yapar. Hükümet bile yapar. Benim başka görüşlerim var.
Ne gibi muhtar?
Arkadaşlar, seçimden önce ve sonra yepyeni icraatlarım olacak. Hiç aklınıza gelmeyen bazı ihtiyaçlarınızı tedarik edeceğim.
Ne gibi muhtar?
Arkadaşlar, köyümüzün delisi eksiktir.
Ne lüzum var şimdi muhtar bunun durup dururken Allah'ın size.
Arkadaşlar, komşu köylere bakın. Delisi olmayan tek köy bizimki. Aşağı Çavuldur'da Deli Mahmut var. Yukarı Cabbar'da Mesci Mehmet. Aşağı Cabbar'da Deli Davut. Dudulga'da desen Deli Hüsnü. Bunlar köy meydanında toplaşıveriyorlar. Bunlar söylüyor, köylü gülüyor. Bunlar söylüyor, köylü gülüyor. Televizyon yanlarında halt etmiş arkadaşlar. Millet gülmekten yerlere yatıyor. Bizim onlardan neyimiz eksik?
Vallahi doğru dedim. Vallahi doğru dedim muhtar. Dün Cabbarlı'ya git dedim Messi Mehmet diyor. Messi Mehmet köy meydanında. Kuşlarım nerede? Kuşlarım nerede? Diye deli danalar gibi dönüp dolanır. Biri karşısına geçti mi? Lan Messi Mehmet, kuşlarım nerede bak hemen senin dedi mi de. Bir sövüyor, bir sövüyor. Gülmekten ölüyor vallahi. Millet yerlere kırıyor ya vallahi ya.
Ben de aşağı Çavuk'ta Deli Mahmut'u duyduydum. Onun da karşısına geçiyorlarmış. Lan Deli Mahmut saatin kaç dediler mi? Mahmut nasılmış kalayı. Bu sayıp saydıkça da millet gülmekten yerlere yatıyormuş gari.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Herkesin köyünün delisi var, bizim yok. Yukarı Çavuldur'un nesi eksiktir arkadaşlar?
Doğru söylüyor muhtar.
Vallahi doğru.
Arkadaşlar, yalnız köylük yerde değil, kasabada da var. Geçenlerde Ankara'ya gitmiştim. Ulus'ta büyük çarşılar var. Her çarşının bir tane delisi var. Ankara'da kıyamet gibi mahalle var. Delisiz tek mahalle yok.
Gerek.
Merkez hükümet tabii. Delisi de tamam olur değil mi?
Doğru. Ben askerliğimi Balıkesir'de yaptım. Balıkesir'in delileri de meşhurdur. Çifter çifter gezerler caddede. Hepsi de kuvvetli adamlardır ha.
Ya görüyorsunuz arkadaşlar, herkesin delisi var, bizim yok. Bizim aşağı Çavuldur'dan neyimiz eksikti arkadaşlar?
Doğru vallahi.
Bize de lazım bir tane.
Bizim de bir tane köyümüzün delisi olsa koyarız onu köy meydanına. Hep beraber stresli batarız.
Doğru söylüyor vallahi. Giydirip kuşandırırız zavallıyı. Soğuk kış gecelerinde kahvede sobanın başına çökerdik. Sevaba girerdik köyde. Fena mı?
Yedirip içiriydik. Sonra iki de şaplak atar ensesine. Ne güzel eğlenirdik değil mi arkadaşlar?
Ele şaplak atılmaz aslanım, günahtı. Bunlar hepsi mübarek adamlardı.
Doğru söylüyorsun.
O nasıl yani ya? Anlamadım.
Demem o ki. Mübarek adamlardı deli kısmısı. Cabbarlı'nın Mesih Mehmet'ini duymadınız yoksa?
Yok.
Ya. Köyler toplanmış da Bıldır Hacı'ya gidiyorlarmış. Mesih Mehmet beni de götürün, beni de götürün diye çok yalvarmış, götürmemişler. Mesih Mehmet öyle bir üzülmüş ki neyse lafı uzatmayayım fazla. Köyler gitmişler, o uyuyacağız zaten. Bir de ne görsünler?
Ne görsünler?
Mesih Mehmet onlardan önce varmış, karşılarında durup.
Bak sen bak. Gerçi ben de Davut için duyduydum.
Ne duydun?
Kuzu yıkamaya gidilecek. Börekler, dürümler, tatlılar. Oy olsa da yesek. Neyse bunlar traktöre binmişler, bunu almamışlar. İkinci traktörle arkadan gelsin demişler. Bir varmışlar ki aile, ne görsünler?
Ne görsünler?
Bunların başında durup durun. Nasıl gelmiş, neyle gelmiş, akıl sır ermez.
Öyle öyle. Gülmek gülmek olur da kalplerini kırmaya gelmez. Temiz adamdır bu deli kısmısı Rüstem.
Arkadaşlar, uzun lafın kısası gördüğünüz gibi herkes de var, bizde yok. Köyümüze de gerek yok.
Gerek yok. Vallahi doğru.
İyi de muhtar, deliyi nereden bulacağız? Şükür hepimizin aklı yerinde.
O da doğru.
Arkadaşlar, siz o işi bana bırakın. Gerekirse gazeteye ilan veririz.
Ne?
Ne? Gazete ilanı mı?
Arkadaşlar, geceleyin her şeyi düşünüverdim. Gazete ilanımızı veririz, asgari ücretini üstünü başını tedarik ettik mi? Oh! Bundan iyi iş mi bulacak?
Doğru vallahi.
Gazeteye ilan verince iş resmiyeti. Sonra vergisi sigortası falan lazım olur.
Ya Tahir ağa, sigortaya ne gerek var şimdi? Şehirde herkes sigortalı mı çalışıyor?
İş adamı razı etmek.
Tabii canım.
Canım sigortasız olur mu? Adam deli mi?
Yediriz içiriz. Eskeri ücretini ödedik mi bütün deliler koşar gelir ya.
Hasan'a asgari ücret.
Ha Allah muhtar doğru dedim vallahi.
Ya muhtar, vallahi bu iş benim aklıma yattı.
Benim de.
Vallahi benim En büyük muhtar bizim muhtar arkadaşlar.
Hadi hayırlısı muhtar vallahi. En büyük muhtar bizim muhtar. En büyük muhtar bizim muhtar. En büyük muhtar.